Safkanlar box içinde, beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve Süleyman Çelebi koşusu başladı. Toplu sayılabilecek bir çıkışın ardından dış kulvardan gelen 4 numaralı Pıtır liderliği almaya çalışıyor. Hemen içinde 5 numaralı Soydere var. Bu iki safkanın 2 boy kadar gerisinde ortada 8 numaralı Bandırmalı, hemen dışında 7 numaralı Tunç Siperi, bariyer dibinde 3 numaralı İstanbul Muhafızı. Bir boy kadar geride dışta 2 numaralı Can Seklavi, hemen içinde 9 numaralı Fuat Aga. Bir boy kadar geride 10 numaralı Yürek Star, hemen dışında 1 numaralı Bay Patron, 3 boy kadar geride 6 numaralı Tatavla sırasıyla 1600 metre start yerine doğru ilerliyor safkanlar. Koşudaki liderlik 5 numaralı Soydere'de, fark 2 boy kadar. 4 numaralı Pıtır ikincilikte, 1 boy kadar geride üçüncülükte 8 numaralı Bandırmalı var. Onun 1 boy kadar gerisinde dördüncülükte 3 numaralı İstanbul Muhafızı. Hemen dışında 7 numaralı Tunç Siperi, 2 boy kadar geride içte 9 numaralı Fuat Aga, dışta 2 numaralı Can Seklavi, 1 boy kadar geride dışta 1 numaralı Bay Patron, hemen içinde 10 numaralı Yürek Star, 1,5 boy kadar geride 6 numaralı Tatavla sırasıyla safkanlar 1200 metre start yerinde bu şekilde geçiyor. Koşudaki liderlik 5 numaralı Soydere'de. Fark 1,5 boy kadar. 4 numaralı Pıtır yine takipte. Üçüncülükte içeride 3 numaralı İstanbul Muhafızı, hemen dışında 8 numaralı Bandırmalı. Daha sonra 7 numaralı Tunç Siperi 2 boy kadar geride, 9 numaralı Fuat Aga 1 boy kadar geride. Dışta 1 numaralı Bay Patron, hemen ortalarında Can Seklavi sırasıyla son 800 metreye girildi. 5 numaralı Soydere yarıştaki liderliğini koruyor. İkinciliği ortadan 7 numaralı Tunç Siperi atak yaptı. Hemen dışında 8 numaralı Bandırmalı var. Bir boy kadar geride 4 numaralı Pıtır. Daha sonra dışta Bay Patron, ortada Can Seklavi. İçeride 9 numaralı Fuat Aga. Bir boy kadar geride 10 numaralı Yürek Star. Onun 2 boy kadar gerisinde İstanbul Muhafızı. Daha sonra son sırada Tatavla sırasıyla son 600 metreye girildi. 5 numaralı Soydere yarıştaki liderliğini koruyor. Fark yarım boy kadar. İkincilikte viraj dönülürken Tunç Siperi var. Üçüncülükte içeride 4 numaralı Pıtır. Ortada 2 numaralı Can Seklavi, aralarında da Fuat Aga sırasıyla son 400 metreye girildi. 5 numaralı Soydere yarıştaki liderliğini korumaya çalışıyor. İçeriden 4 numaralı Pıtır, yanından Tunç Siperi. Daha geriden dıştan Fuat Aga'nın, Can Seklavi'nin, Yürek Star'ın çabaları var. İçeriden 4 numaralı Pıtır geldi. Şimdi rakiplerine az farkla hakim oldu. Geriden Soydere'nin, Fuat Aga'nın, Tunç Siperi'nin çabaları var. 4 numaralı Pıtır önde, Fuat Aga geliyor. Soydere geliyor ama 4 numaralı Pıtır kazanıyor yarışı. 9 numaralı Fuat Aga, 8 numaralı Bandırmalı ve yanlarında da Tunç Siperi arasındaki ikincilik kararı varış hakemlerine kaldı sayın yarışseverler. 10 numaralı Yürek Star'da yarışı 5. olarak tamamladı. Yanında 1 numaralı Bay, 2 numaralı Can Seklavi vardı. 4 numaralı Pıtır Süleyman Çelebi koşusunun galibi oldu. Özcan Yıldırım'la start aldı.